Yıllar yıllar önce bugünleri görmüş ve güçlü kalemiyle yazıya dökmüş Ömer Hayyam, etrafımızda ezberden sözler söyleyerek dolaşan ve din kisvesi altında hayatlarımızı yargılayan insanlara en güzel cevapları o vermiş. Onların yediklerinin yanında şarap meze kalır demiş büyük usta. Hem hayatlarımıza müdahale etmek isteyenlere çok net cevaplar veren hem de bilgeliğiyle gerçeklik, ölümlülük ve kader gibi konulara ışık tutan Ömer Hayyam'dan her zaman aklımızda olması gereken 16 muhteşem sözü sizler için derledik. İyi seyirler.